Vay. Nasıl ama yol?
Hafta sonu trafiği. Bat! Aslan! Ne kaldı?
Telefon mu çalıyor?
Ne var lan? Ne var? Alo. Ne var lan? Tırnaksız. Ben geleceğim oğlum oraya. Duydun mu beni lan? Duydun mu? Allahsız kitapsız. Bekle ecelin geliyor. Bekle. Bekle. Hop düşmüyor.
Birinden şey alacak olsan uzaktan eğitim kimden alırsın?
Uzaktan eğitim boş iş be lan. Tamam alacak.
Peki birine böyle şey alacak olsan, tavsiye verecek olsan uzaktan eğitim için kime verirdin?
Sana böyle. Ama tabii ki ben Serdar Aktolga'yı tercih ederim. Başka kimi?
Sen cim faresisin.
Yürü dağa bak Eren. Buradan bakınca Uludağ'ın zirvesi gözükmüyor. O gördüğün en yüksek yer zirve değil.
Harbi mi?
Arkada kalıyor çünkü.
O Erikli kapağı mı?
Ha, o Erikli kapağı.
Ha, Erikli kapağı.
Evde zeytin yok, zeytin. Tavuk almaya gidiyoruz. Bak kardeşim şimdi. Hayvansal protein mi, bitkisel protein mi? Dolapta zeytin yok. 100 gramında 23 gram protein var. Yeşil mercimek aga.
Bir hemen bir kontrol yapalım.
Yeşil mercimek.
Protein 23 gram protein. Başarılı.
Markete selamünaleyküm dedik, maaş gitti, maaş.
A101 protein var.
Form analiz yarısı yenmiş.
Yarısı yenmiş.
Nasıl hocam?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun içinde 8 gram protein yok. Hayatta inanmam.
Yalan mı söylüyorlar oğlum?
Son derece.
8 gram protein.
Alakası yok.
Yok mu?
Dışına portakallı böyle çikolata kaplamışlar. İçine hani böyle ne yapmışlar biliyor musun? Koca bir leğen düşün, tamam mı? Şu önümüzdeki tır kadar bir leğen düşün. <laughs> Bir ölçek whey'i atmışlar. Sonra full un serpiştirmişler. Baksana şuna. 8 gram alakası yok abi, olamaz.
Vardır lan.
Tadı nasıl? Taş gibi. Harbi mi? Yani güzel. Ama yemem. Ama yani çok böyle hani dağa falan gitsek alırız bunu. Güzel gider, akar. Ama çok susadı. Susadım gibi. <laughs>
12 tam yumurta. 12 tam yumurta yiyemiyorsan bu işi yapma zaten kardeşim bak. 12 tam yumurta hiçbir şey değil.
Vücut mutfakta yapılır. Bu kadar basit.
100 gram ceviz. Tam 100 gram aga. Kılçıksız, kılçıksız bak. Tam 100 gram. Burada var 657 kalori. Mantar. Mantar. Sen bunu yemiyorsan sen küçük bir kız çocuğusun yani. Tavuk çeşnisi. Tavuk alacak para yok ya. Yapacak bir şey yok. Malum. Her şey ortada. Tavuk çeşnisi yani.
Bir anlamı var mı?
Tavuk yediğini sanıyor mide falan böyle. Bir şeyler oluyor yani. Bilmiyorum. Tavuk çeşnisi. Mecbur. Kullanacağız tavuk bu. Fasulye. Fasulye. Bunu yemiyorsan kardeşim sen gece pembe yorgan takımıyla uyuyorsun. Fasulye ya. Fasulye. Yemezsen bir çocuk olmaz senden.
Lafı güzel. Sevgimiz namütenahi.
Stabilden çok ziyade sansasyonel bir yaklaşım olmuş.
Yani abi şimdi baktığın zaman spekülasyonları komplikeştirmememiz lazım.
Baktım güzel bir şey sipariş vermiştir, güzel bir gömlek bulmuştur. O kadar çok ürün var. Ben kıskanırım o zaman. Niye iki tane vermedin derim.
Sen iki tane mi alıyorsun aldığın zaman?
Yo, ben bir alıyorum. Ben bencilim aga.
Adam istese vurur. Kendi arabası. Biliyor musun?
Kayıtta mısın sen?
Tabiatın eşiği sensin. Ruhun eşiği sen. Şu Babazingo.
Adam sığamıyor aga. Adam sığamıyor. Body koltuğa sığamıyor.